بِالْحَقِّ عَلَى الْبَاطِلِ فَيَدْمَغُهُ فَاِذَا هُوَ زَاهِقٌ. Bakmışsın ki batılın işi bitmiş. Dolayısıyla kul hayatta böyle oyalandığı bir şey daha elinde kaybolup gittiğinde doğru bakış açısıyla okumak isterse şöyle demeli: Cenab-ı Hak oluşturduğumuz bu oyuncağı da elimizden aldı. Bir oyuncak daha bulduk, onu da aldı, onu da sıradanlaştırdı. Bir şeyi, bir mesleği, bir şeyi daha sevdik, bunu gözümüzde yücelttik, o da basitleşti. O da bir şeye çıkmadı. Bir sevgiliyi, yeni bir eşi veya yeni bir evladı, yeni bir arkadaşı yine çok sevip adandık, çok mutlu olacağız zannettik. O da yine boşa çıktı. O da bize hıyanet etti. Allah Azze ve Celle kendisi dışında kimi yar edinsek, neyi canan kılsak, neyi sevdayla tutunsak hepsinin bize hıyanetini yaşatıyor. İşte bu bel nekzifu bil hakki alel batili. Batıl olanı hak ile çürütmesinin bir misali. Sonra Cenab-ı Hak kuluna hakkın yolunu, kendisine yönelen istikameti, dolayısıyla kendisini tanıyıp sevmesini ve onun uğrunda bu kez mutluluk arayışını, gelecek arayışını yaşamasını önüne açar. Ama kul hayır başka istikamet arıyorum derse yine ona alternatif bir oyuncak sunulur. Cenab-ı Hak hiçbir zaman kullarına sadece hakkı mecburi istikamet bırakmaz. Çünkü o zaman irade kaybolur. O zaman tercih, o zaman kulun isteyerek ve gönüllü Rabbine yönelmesi söz konusu olmaz. Cebren kulun Rabbine yönelmesinin de bir anlamı yoktur. Çünkü Allah Azze ve Celle kulunu Rabbine sevgiyle yönelmesini, gönüllü yönelmesini, Resulün ardına düşecekse Allah'ı sevdiği için düşmesini bekliyor. O yüzden dedi ki قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ, de ki siz Allah'ı seviyorsanız o zaman فَاتَّبِعُونِي, bana tabi olun. Allah da o sonsuz gelecekte sizi sevgisiyle buluştursun. يُحْبِبْكُمُ اللّٰهُ. Yol, hak yolu bu yol. Böyle bir yola girenlerin hiçbir zaman ellerinde yol patlamadı. Hiçbir zaman bu yol onları çaresiz bırakmadı. Hiçbir zaman hakkın yolu zorlu da olsa, işkencelerle de dolu olsa onlara hiçbir zaman hıyanet etmedi. Allah Azze ve Celle hiçbir zaman vaadine muhalif davranmadı. İnna Allah.